Sıcak simitler, sıcak sıcak. Kardeşim ne haber? İyi pazarlar. Taze simitler, gevrek simitler. Sıcak simitler, sıcak sıcak. Sıcak simitler yanıyor. Altı senedir bu iş yapıyorum sokakta. Altı senedir dolaşıyorum. Vallahi yani şimdi yanlış anlamayın, düne kadar bir şikayet yoktu. Bu sene böyle bir şikayet oldu. Acaba diyorum pandemiden dolayı insanlar hani bir şey diyemiyorum. Evde mi oturuyor? Sıkıntıdan dolayı mı? İşte diyorlarmış ki yani zabıtaya. İşte bağırıyor. Biz rahatsız oluyoruz. Hastamız var, şeyimiz var. Yani şikayet edeceklerine desinler ki kardeşim biz rahatsız oluyoruz. Bak burada birkaç tane müşterilerim var. İnanın bana rica ettiler, söylediler. Oradan geçerken inanın bağırmıyorum. Çünkü ben, ben, biz şey, mülayim insanız yani. Şikayet olduğu zaman ben inanın bağırmıyorum. Söyle, geçerken bağırmıyorum. Ondan sonra sonra bağırıyorum. Yani söyleseler daha iyi şikayet etmişler işte. E tabii şimdi dolaşıyoruz ama yani bir, bir kere zabıta geldi tabii.
Zabıta geldi mi peki?
Geçen e, çarşamba günü öğlen saat bir buçukta yukarıda Başsungu'dan aldılar arabamı. Ama tabii o, o, efendim?
Arabanızı aldılar. Arabanızı aldılar mı?
Ama tabii şikayet üzerine geldikleri için ben onlara da bir şey yanlış, onlara bir şey ben onlara da bir şey diyemiyorum. Yani şikayet üzerine geldikleri için aldılar. Yani normalde dokunmuyorlar şimdi, Allah var. Şikayet üzerine geldikleri için alıyorlar. Yani şimdi dürüst olmak lazım.
Geri alındı yani belediyeden zabıtadan aracınız.
Almadık ama tabii şimdi ne yalan söyleyeyim gene yani bir şey diyemiyorum. Gene şikayet edebilirler. Allah razı olsun. Abi hiç kimseye şeyimiz yok ki vallahi.
Sizi niye bu kadar çok seviyorlar sizce?
Ya cana yakımı görüyorlar. Ya insanın bana mesela simitçi dediği zaman abla günaydın veya abi günaydın ama gerçekten içimden gelerek söylüyorum. Ya bir şeylik yok. İşte biz babadan öyle gördük. Ben çok güzel yetiştim. Benim mahallem çok güzel mahalleydi.
Şimdi üzülüyorsunuz tabii elinizden bu tezgah tekrar alınır diye.
Hani çok güzel geldi. Benim abim arkadaşlarım hepsi abi gibi çocuklardı inanın. Hepsi harika insanlar, hepsi. Vallahi. Hani böyle stresten sıkıntıdan şey yapıyorum, üzülüyor, üzüldüğüm için ağlıyorum böyle yani vallahi. Bir de yok, böyle gördüğüm topla gurur, çok gururlandım vallahi ondan dolayı yani. Vallahi Allah razı olsun.
Ya Mehmet her sabah simit satmaktan daha başka bir, daha güzel bir şey yapıyor. Herkese selam veriyor. Merhaba diyor, nasılsınız diyor, günaydın diyor. Mehmet bu, bu, bu mahallenin güzel bir insanıdır. Onun dolaşarak bu sokakları gezmesi lazım. Dördüncü katlarda aşağı inemeyen yaşlı insanlar yaşıyor Kurtuluş'ta. Mehmet onları kontrol ediyor her gün ya. Merhaba diyor. Evet. Bu çok önemli bir şey. Çok basit bir şey var. Mehmet arabasıyla buradan gezecek, bize merhaba diyecek, simit satacak. Bu kadar da basit. Çok basit. Mehmet'in yanındayız.
Ya ben bir şey söylemek istiyorum ya.
Deniz abi, hanımefendi de bir şey söylemek istiyormuş.
Mehmet her gün her sabah ben geçerken arkamdan dua etti. Mehmet gitmesin. Mehmet buranın insanı. Ne yapıyor? Bağırıp da kimseyi rahatsız etmiyor aslında. Çok da bağırmıyor. Herkes onu biliyor zaten. Onun sesini ben ge- duysam şuradan içeriden anlıyorum Mehmet geçiyor diye. Lütfen Mehmet gitmesin. Duaları, hatır sorması Mehmet, Mehmet başka bir şey. Lütfen. Lütfen Mehmet burada satış yapsın lütfen.